Arkadaşlar merhaba. Bugün size N kırk yedi gösterdim bir tane. Sibop kapağından yağ kaçırıyor. Kaçırdığı yer de şurası. Arka taraf. Komple değiştiriyoruz. Bunun şuradan başlamış. Bunlar sibop kapağının ek yerinden aşağı doğru geliyor. Conta değiştirseniz de problemi çözemezsiniz. Bu şekilde sökülüyor. Şuradaki donanımda biraz sıkıntı var. Şu. Ondan sonra gayet basit sökülüyor. Bir parçayı da getireyim göstereyim size. Şu kısımdan yağı veriyor. Komple egzozunu oradan arkadan egzoza indiriyor. Koku yapıyor o şekilde. Yenisi de orada arkadaşlar. Bu şekilde değiştireceğiz. Gene sökmüşken zincirin kontrolünü yapalım. Herhangi bir şey var mı? Bakalım zinciri kontrol edelim. Bir şey var mı? Evet, eksentriklerde de bir şey görünmüyor. Şöyle temizleyeceğiz, takacağız arkadaşlar. Genel kontrol yapacağız. Yıkamasını ve temizlik işlemini gerçekleştireceğiz.